Herkese merhaba. 2022 LGS için hazırlanmış olan Aralık ayı Türkçe örnek sorularıyla karşınızdayız. Hemen başlayalım sorularımıza. Birinci sorumuz gördüğünüz gibi bir deyim sorusu. Verilen paragrafta bir sözün altı çizilmiş ve bu sözle seçeneklerde verilen bir deyimin eşleştirilmesi isteniyor bizden. Bakalım metinde ne soruyor? Bir sorunla karşılaştığımızda belirsizliği sevmediğimizden belki durumun hemen çözümlenmesini isteriz. Bizi zorlayan durumun birçok çözümü olsa da biz ilk aşamada başkalarının denediği yollardan gitmek isteriz. Halbuki çok daha güzel bir yol olabilir. Bu konuyla ilgili Cevdet Kudret, bir soruna yeni bir çözüm üretmektense daha önce üretilmiş çözümü kullanmak kolayımıza gelir. Çünkü çoğumuz düşünce mirasçısıyızdır der. Aşağıdakilerin hangisinde kullanılan deyim bu metindeki altı çizili sözle ilişkilendirilebilir diye soruyor zaten. Şimdi burada düşünce mirasçısı olarak verilen şey aslında ne? Başkasının emeğiyle ortaya çıkmış olan bir şeyden faydalanmamızmış bizim. Bundan bahsediyor. Yani ne yapıyoruz? Başkası bir düşünce üretiyor, biz onun üzerine çöküyoruz. Yani hazıra konuyoruz. Buna benzeyen bir deyim var mı? Onu arıyoruz. A seçeneğine bakalım. Aa, burada hazıra konmak var zaten. Hazıra konmak gibi bir huyu vardı ve bunu kimse yadırgamıyordu. Yani bizim cevabımız aslında A seçeneği ama diğer seçeneklerdeki deyimlere de bakmak lazım. Sırt sırta vererek bütün zorlukların üstesinden geldiler diyor B seçeneğinde. Sırt sırta vermek işbirliği yapmak demek ve altı çizili olan sözle de herhangi bir alakası yok. Yıllardır har vurup harman savurmasaydı şimdi sıkıntı yaşamazdı diyor C seçeneğinde. Har vurup harman savurmak buradaki deyim ve düşüncesizce harcama yapmak demek. Alp arkadaşlarının yemek paralarını kendi cebinden verdi. D seçeneğindeki deyim cebinden vermek demek. Bu ne demek peki? Kendi malından ödemek demek. Yani bizim altı çizili sözle özdeşleştireceğimiz hazıra konmak deyimi. İkinci sorumuz yine bir metin sorusu. Ama burada metindeki herhangi bir şeyle ilgili yorum yapmayacakmışız biz. Seçeneklere bakalım ne diyor? Bu metinle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor soruda öncelikle. Seçeneklerde de demiş ki bir kavramın tanımlaması yapılmıştır. Ele alınan düşüncenin gerekçelerine yer verilmiştir. Karşılaştırmadan yararlanılmıştır. Öne sürülen fikirler örneklendirilmiştir diyor. Biz metni okurken bunları tek tek eleyerek gideceğiz şimdi. Aynı yoldan aynı hızla gidilmesine rağmen dönüş yolculuğunun gidişten daha kısa sürdüğü hissedilebilir. İlk olarak 1950'lerde tespit edilen bu duruma dönüş yolculuğu etkisi denir. Burada dönüş yolculuğu bir tanım olarak verilmiş ve açıklanmış. O yüzden A seçeneğini biz buradan hemen çıkardık.
Dönüş yolculuğu etkisi gidiş esnasında aşinalık kazanılan yolun dönüşte daha kısa algılanması temeline dayanıyor. Şimdi burada dönüşte daha kısa algılanmasının sebebi olarak gidiş esnasında yolun aşinalık kazanılması var. Yani bu bir gerekçe olarak karşımıza çıkabilir. Gerekçe eşittir sebepti biliyoruz. Yani B'yi de çıkardık. Zaman algısına yönelik çalışmalar da bu temele dayanak oluşturuyor. İlk defa tecrübe edilen bu durumda bilinmedik uyaranların etkisiyle zaman daha yavaş akıyormuş gibi algılanır. Bakın burada zamanın daha yavaş akmasıyla algılanması neymiş? İlk defa tecrübe edilen bir durum olması ve bilinmedik uyaranların olmasıymış. Yani B seçeneğini bir kez daha biz metinde gördük. Dolayısıyla dönüş yolculuğunun süresine dair tahminler, gidiş yolculuğunun süresine dair tahminlere kıyasla gerçek yolculuk süresine daha yakındır diyor. Burada bir kıyas yapmış gidiş ve dönüş yolculuğuyla ilgili. O yüzden karşılaştırma da var diyoruz. Ancak bu metinde herhangi bir fikir örneklendirilmediği için cevabımız D seçeneğidir diyoruz. Üçüncü sorumuz yine bir metin sorusu. Karşımızda 3 tane metin var ve bu 3 metnin ortak özelliğini istiyor bizden. Bakalım hemen birinci metinde ne vermiş? ABD'de bulunan Mount Veeder felaket durumlarında devreye giren bir acil durum yerleşkesidir. 1958 yılında Sovyet Rusya'nın Sputnik adlı uydusunu uzaya fırlatmasının ardından savunma amaçlı kurulmuştur. Yalnızca üst düzey devlet görevlilerinin girebildiği bu yerleşke hem yer altında hem de yer üstünde bulundurduğu alanlarıyla yüksek güvenlik sağlamaktadır. İkinci metne geçelim. Fransa'da yer alan Lascaux mağarası insanlık tarihinde bilinen ilk duvar resimlerine sahip. 1940'ta keşfedilen mağaradaki resimlere vücut ısısı ve solunumdan kaynaklanan nem ve karbondioksit zarar verdiği için insanların buraya girmesine izin verilmiyor. 1979 yılında UNESCO tarafından Dünya Mirası listesine alınan mağarada 600'den fazla duvar resmi bulunuyor. Üçüncü metin, Surtsey Adası 3 yıl süren volkanik patlamalar sonucunda 1963 yılında oluştu. Bu adada insan müdahalesi gerçekleşmeden oluşan ekosistem gözleniyor. Bunun için de adaya sadece bilim insanları kabul ediliyor. Fakat detaylı bir taramadan geçtikten sonra, çünkü adaya dışarıdan herhangi bir tohumun getirilmemesi çok önemli. Bu üç metne baktığımız zaman biz ilkinde diyor ki devlet görevlilerinin dışında başka kimse giremiyor. İkincisinde de nem ve karbondioksit zarar veriyormuş buraya. İnsanlar yine buraya giremiyorlarmış. Üçüncüsünde de bazı bilim adamları girebiliyormuş ama onların da bazı sınırı varmış. Yani biz diyoruz ki burada gezip görmek amaçlı biz buralara giremiyormuşuz. Yani turistik bir ziyaret buralarda mümkün değilmiş. Bu yüzden cevabımız da B seçeneği.
Dördüncü sorumuz yine bir metin sorusu. Bir metin verilmiş ve bu parçaya göre verilen bazı örnekler var. Bunların hangisinin metinde anlatılana uygun olduğu soruluyor. Nesnelerin interneti, bilgi üretebilen ve internet üzerinde bunu paylaşabilen tüm bilgi işlem cihazlarını, mekanik ve dijital makineleri birbirine bağlayan teknolojiye verilen isimdir. Bu teknoloji her bir cihaza farklı bir kimlik atayarak onların birbirleriyle veri paylaşımı yapmalarını mümkün kılar. Bu sistem günümüzde sanayide kullanılan büyük makinelerden küçük ev aletlerine kadar pek çok alanda yer almaktadır. Neredeyse tüm sektörler daha verimli çalışmak için nesnelerin interneti uygulamalarından yararlanmaktadır. Bu parçaya göre numaralarla verilmiş durumlardan hangilerinin nesnelerin internetine örnek olarak verilebileceğini soruyor bize. Yani aslında nesnelerin interneti demek ne demek? Birden fazla nesnenin birbiriyle veri iletişimi yapması demek. Biz buna uygun olan örneği arayacağız. Birinci cümlede diyor ki Ahmet Bey'in pamuk tarlasındaki sulama sistemini iş yerindeki bilgisayar üzerinden çalıştırması. Burada pamuk tarlasında bir sulama sistemi var ve biz bunu nereden? İş yerindeki bilgisayar üzerinden çalıştırıyoruz. Nesneler arasında bir iletişim var yani. Yani bu bizim için doğru. İkiye bakalım. Meliha Hanım'ın çamaşır makinesinin üzerindeki göstergeyi kullanarak suyun sıcaklığını ayarlaması. Şimdi burada bir çamaşır makinesi var, bir de gösterge var. Peki ama bunların ikisi farklı alanlarda mı? Hayır. Bu gösterge çamaşır makinesinin üzerinde. Yani bir veri alışverişi, farklı alanlarda bir veri alışverişi yok. Mehmet Bey'in evindeki fırın ve süpürgeyi cep telefonuna indirdiği bir program üzerinden kontrol etmesi. Mehmet Bey'in evinde fırın ve süpürge varmış ama bunu kontrol ettiği yer cep telefonuymuş. Yine iki farklı nesne farklı farklı şekilde birbirleriyle veri iletişimi yapıyor. Yani bu da bizim aradığımız nesnelerin internetine örnek. Cevabımız 1 ve 3. Geldik 5. soruya. 5. soruda aşağıdakilerden hangisi müzik aleti çalmak beyin fonksiyonlarını olumlu yönde etkiler mi sorusuna cevap vermektedir diye soruyor. Yani biz ne arayacağız? Aşağıda verilen metinlerde birincisi müzik aleti çalmak olacak. İkincisi de beyin fonksiyonlarının olumlu yönde etkilenmesiyle ilgili bir cevap arayacağız biz. A'ya bakalım. Beyinde gri madde denen bir doku vardır. Bu maddenin miktarı arttıkça insanın görsel ve işitsel algısı gelişmektedir. Yapılan araştırmalarda enstrüman çalan kişilerin beyinlerindeki bu maddenin diğer insanlara kıyasla daha fazla olduğu anlaşılmıştır diye söylüyor. Şimdi burada enstrüman çalan bir kişi var. Müzik aleti çalmaktan bahsediyordu. Beyinlerindeki o gri madde diğer insanlara kıyasla daha fazlaymış. Yani beyin fonksiyonlarını olumlu yönde etkiliyor. Aslında biz cevabımızı bulduk ama yine de diğerlerine de bakmak zorundayız.
B seçeneğinde işitsel gelişimin çok erken başlaması nedeniyle hamileliğin 6. aydan itibaren bebeklerin müziği algılayabildikleri ve farklı melodileri ayırt edebildikleri belirtiliyor. Dolayısıyla müziğin pek çok alanda etkilerini de erken yaşta görmek mümkün oluyor. Şimdi burada hamileliğin 6. ayından itibaren bebekler müziği algılayabiliyor. Haliyle henüz doğmamış olan bir bebeğin müzik aleti çalması imkansız. Yani bizim ilk öncülümüze burada ulaşamıyoruz biz. Peki işitsel gelişimini erken yaşta başlamasına sebep oluyormuş. Yani bir beyin fonksiyonu var ama ikisinin birden olması gerekiyordu. Yani soruya cevap vermedi B seçeneği. C seçeneği yakın zamanda yapılan çalışmalara göre özellikle anne ile bebeğin beraber ritim tutarak hareket etmeleri ve yüksek sesle şarkı söylemeleri gibi müzikal davranışlar anne ile bebek arasındaki bağın güçlenmesinde önemli bir rol oynuyor diyor. Bakalım burada anne ile bebek birlikte ritim tutarak hareket ediyorlarmış ve ikisi arasındaki bağ güçleniyormuş. Burada bir kere bir duygusallık var. Aynı zamanda yine bir müzik aleti çalmak yok. Yani C de elendi zaten. D seçeneği müziğin matematiksel yapısı nedeniyle insanlara müzik dinletmenin matematik yetilerinin gelişmesine katkı sağladığı düşüncesi yaygın olsa da birçok çalışmada bu konuda büyük bir etkinin varlığı henüz tespit edilememiştir. Bir kere zaten burada olumlu ya da olumsuz bir etkisini bulamamışız. Zaten burada beyin fonksiyonlarını olumlu yönde etkiler mi sorusuna bir cevap yok. Kaldı ki zaten bir müzik aleti çalmak yok, müzik dinletmek var. D'yi de eledik. Yani bulduğumuz cevap doğruymuş diyoruz. Geldik 6. soruya. 6. sorumuzda gördüğünüz gibi bir tablo var ve yukarıda verilmiş bir metin var. Demek ki biz bu metinle tablo arasında bir ilişki kuracağız. Bakalım soru bizden ne istiyor? Bu metne göre numaralandırılmış medya okuryazarlığı becerilerine örnek olabilecek davranışlar aşağıdakilerin hangisinde doğru eşleştirilmiştir diye soruyor. Metne bakalım. Medya okuryazarlığı kitle iletişim araçlarının verdiği mesajları doğru kavrayabilmeyi ve gerçek dünya ile medya dünyası arasındaki sınırı fark edebilmeyi sağlar. Medya okuryazarlığının bireylere kazandırdığı bazı beceriler şunlardır. Erişim becerisi, bilgiye, gazete, televizyon ve benzeri medya araçlarından ulaşabilmektir. Çözümleme becerisi, bilgilerin doğruluğunu, yanlışlığını, eksikliğini veya fazlalığını tespit edebilmektir. Değerlendirme becerisi, bilgilerin özünü, önemini, nitelik ve niceliğini belirleyebilmektir. Üretim becerisi, bilgi ve mesajları kişinin kendisinin üretebilmesi ve yayabilmesidir. Şimdi burada numaralanmış becerilerle biz seçeneklerdeki numaralanmış örnekleri eşleştirelim. A seçeneğinden başlayalım. Birinci öncülde ne söylüyor? İnternette bir konuyla ilgili araştırma yapmak demiş. Araştırma yapmak erişim becerisine girer mi? Girer, çünkü internete ulaşmışım ben. Bir medya aracına ulaşmışım. Öyleyse bu oldu.
B'de de aynı şey yazıyor. Buna da bir artı koydum hemen. C'ye bakıyorum. Bir haberde yer alan fotoğraftaki hileleri saptamak. Şimdi burada bir habere ulaşmışım zaten. Yani henüz ulaşabilme aşamasını geçmiş. Burası hangi aşamaya gelmiş? İkinci aşamaya gelmiş. Yani çözümleme becerisine gelmiş. Hileleri saptıyorsun. Yani herhangi bir bilginin yanlışlığını ve eksikliğini fark ediyorsun. Yani C seçeneğini elemiş olduk. D'ye bakalım. Gene aynısı yazıyor. Hileleri saptamak diyor. Bu çözümleme becerisiyle alakalı bir şeydi. Biz D seçeneğini de elemiş olduk. A ve B kaldı bize. Bakalım ikincilerde ne yazıyor? Bir haberde yer alan fotoğraftaki hileleri saptamak. Diğer C ve D seçeneğinde bunun çözümleme becerisi olduğunu söylemiştik. Yani 2'ye 2'ye eşleştirebildik. B'de de aynısı yazıyor. Bu da çözümleme becerisiyle ilgili. 2 ile 2'yi biz eşleştirdik. Üçlere bakalım. Yeni bir haber sitesi kurmak diyor A seçeneğinde. Yeni bir haber sitesi kurmak üçüncüsünde değerlendirme becerisi yazıyordu. Bilginin niteliğini ve niceliğini belirleyebilmekle mi alakalı yoksa bir şey üretmekle mi alakalı? Bakın burada diyor ki kişinin kendisinin üretebilmesi diyor. Burada da ne demiş? Yeni bir haber sitesi kurmak diyor. Yani 3 değil 4'ten bahsediyor. Yani üretim becerisi diyor. O yüzden biz A'yı da eledik. B'ye bakalım 3'te ne yazıyor? Bazı televizyon programlarının çocuklar üzerindeki etkisi hakkında yorum yapmak. Yani değerlendirme becerisinden bahsediyor. Bizim B'deki sıralamamız doğru gidiyor. Yeni bir haber sitesi kurmak dördüncüsü ve dörtte de üretim becerisinde zaten biz kişinin kendisinin üretebilmesinin yeni bir haber sitesi kurmak olduğunu söylemiştik. O yüzden bizim cevabımız B seçeneği. Geldik 7. sorumuza. Baktığımız gibi, gördüğümüz gibi sayfada 7 ve 8. sorularla ilgili bir metin var ve bu metinle ilgili de bazı görseller var. Yani bu bir akıl yürütme sorusu, yeni nesil sorusu. Seçeneklerden yola çıkarak da gidebiliriz, tabloda yapabiliriz. Bakalım hangisi daha kolay olacak, ona göre gideceğiz. Bir pazarda A, B, C, D, E, F ve G olarak adlandırılan tezgahlar karışık olarak yerleştirilmiştir. Bu tezgahların bazılarında meyve, bazılarında sebze satılmaktadır. Tezgahların sırasına ve bu tezgahlarda satılan ürünlerin türüne ilişkin bilinenler şunlardır. Aynı tür ürün satan 3 veya daha fazla tezgah yan yana gelmemiştir. Bu ne demek? Yani birinci tezgahta meyve varsa ikincisinde meyve olabilir ama üçüncüsünde sebze olmak zorunda. Çünkü öncül bunu gerektiriyor. 3 veya daha fazla tezgah yan yana gelemez diyor. 2 ve 3. sıradaki tezgahlarda meyve satılmaktadır. Hemen şuraya yazalım. Burada meyve, burada da meyve. B ve D tezgahlarında sebze bulunmaktadır diyor. Şimdi ben bu öncülü henüz burada kullanamıyorum. Çünkü 7. soru benden doğru dizilim şeklini istiyor. Ama mutlaka bir yerde kullanacağız. O şimdilik burada dursun. 4. sırada E tezgahı vardır diyor. Ama bakıyoruz bütün seçeneklerde 4. tezgah zaten E. Yani yine bir şey eleyemedik.
F tezgahından hemen önce C, hemen sonra B tezgahı vardır. İşte esas bulabileceğimiz kısım, esas ipucu burada aslında. Hemen A'ya bakalım. F tezgahından önce C var mı? Var. Sonrasında B var mı? Var. Öyleyse bu doğru. B'ye bakalım. F neredesin? Buradasın. Senden önce C olacakmış. Yok. Tam tersi bir durum söz konusu burada. B'yi elemiş olduk. C'ye bakalım. F tezgahı nerede? Burada. F'den önce C olacakmış. Sonrasında B olacakmış. C'yi de doğru diye söyledik. Peki D'ye bakalım. F tezgahı burada. Öncesinde B var ama sonrasında yok. Zaten öncesinde C olması gerekiyordu. Yani bunu da eledik. Peki geriye ne kaldı? A ile C kaldı. Bakalım şimdi ikisini nasıl eleyeceğiz biz? İşte bu B ve T tezgahları burada ortaya çıkacak. Şimdi biz demiştik ki B ve D tezgahlarında sebze bulunması gerekiyor. Ama hangisinde olacak bu? Buraya baktığımızda biz C tezgahında sebze mi meyve mi olduğunu anlayabiliyor muyuz? Anlayamıyoruz. Burada B tezgahında sebze burada. Şurada da D tezgahında sebze var. Yani bu kesin olarak belli olduğu için cevabımız C seçeneğidir diyoruz. 8. soruya baktığımızda 5. tezgahta sebze olduğu bilindiğine göre aşağıdaki tezgahların hangilerinde kesinlikle farklı türde ürün satılmaktadır diye soruyor. Yani bu ne demek? A seçeneğinde A ve G tezgahlarını vermiş ya, A'da meyve satılıyorsa G'de de sebze satılması gerekiyor demek. Şimdi biz bunu nasıl çıkaracağız? Hemen şuradan çıkaracağız. Üste yazmıştık zaten biz. 2 ve 3 belliydi. Bu sebzeydi. Zaten D sebze olmak zorunda. Bunların ikisi meyveydi. İkisi meyve ise şurası sebze olmak zorunda. Bize 5'i vermiş zaten sebze diyor. İki tane sebze yan yana geldiyse burası meyve olmak zorunda. Zaten B'nin üzerine sebze yazmıştık. Herhangi bir sıkıntı yok. Eşleştirme işini çok rahat yapabiliyoruz. A tezgahında ne var? Meyve. G tezgahında ne var? Meyve. O zaman biz A seçeneğini kesinlikle doğru olarak kabul edemeyiz. Peki bakalım G ve F seçeneklerine bakalım. G tezgahına bakıyorum, meyve. F tezgahına bakıyorum, meyve. Birbirinden farklı türde olması gerekiyordu. Öyleyse B seçeneği de değil, A seçeneği de değil. Bakalım A ve F tezgahlarına. A'da zaten meyve vardı, F'de de meyve vardı. Bu da değil. Peki B ve F'ye bakalım. B'de zaten biz sebze olduğunu biliyoruz. F'de ne vardı? Meyve. O zaman bizim cevabımız D seçeneği.
Dokuzuncu soru yazım yanlışlarıyla alakalı bir soru. Gördüğümüz gibi seçeneklerin hepsinde bir yazım kuralı verilmiş ve bu yazım kuralının ihlalinin yapıldığı bir şey arıyoruz biz aslında bu metinde. 12. yüzyılda yapılan Harmantepe Kalesi temizlik ve kazı çalışmalarının ardından restore edilecek. Sakarya Nehri'nin batı yakası boyunca uzanan Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kurulu tarafından kültür varlığı olarak tescil edilen kale, kent merkezine 17 kilometre mesafede bulunuyor. Bu metinde aşağıdakilerden hangisiyle ilgili yazım yanlış yapılmıştır diye soruyor. Hemen A'dan bakalım. Yer adlarında ilk isimden sonra gelen deniz, göl, dağ, boğaz ve benzeri tür bildiren ikinci isimler büyük harfle başlar diyor. Bakın Sakarya Nehri büyük harfle başlamış. Doğru, yani yanlış değil. Sıra sayıları ekle gösterildiklerinde rakamdan sonra sadece kesme işareti ve ek yazılır. Ayrıca nokta konmaz. 12. yüzyıl. Eğer nokta koysaydı şunu yazması gerekiyordu. Nokta yerine kesme işareti koymuş, eki yazmış. Kurala uygun yani. C. Düşünce, hayat tarzı ve benzeri anlamlar bildirdiğinde Doğu ve Batı sözlerinin ilk harfleri büyük yazılır. Ancak bu sözler yön bildirdiğinde küçük yazılır. Bak burada batı yakası var. Batı burada düşünce değil yön. O yüzden büyük yazılmış ama küçük yazılması gerekir. Cevap C. D'ye de bakalım. Saray, köşk, han, köprü, anıt ve benzeri yapı adlarının bütün kelimeleri büyük harfle başlar diyor. Harmantepe Kalesi'nin K'si büyük harfle başlamış. Bu da doğru. 10. sorumuz noktalama işaretleriyle ilgili bir soru. Bu soruda bir metin verilmiş ve seçeneklerde verilen virgülün görevlerini bu metinde bulmamız istenmiş bize. Ve diyor ki bu metinde virgülün aşağıdaki işlevlerinden hangisinin örneği yoktur diye soruyor. O yüzden biz önce seçeneklerde verilen kuralları okuyalım, sonra da bunu metinden eleme yöntemine gidelim. Birbiri ardınca sıralanmış cümleleri ayırmak için konur. Uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirtmek için konur. Cümle içinde ara sözleri veya ara cümleleri ayırmak için ara sözlerin veya ara cümlelerin başına ve sonuna konur. Eş görevli sözcük ve sözcük gruplarını ayırmak için konur. Düşüncelerimiz beynin 86 milyar, dünya nüfusunun yaklaşık 10 katı, nöron ağından çıkan elektrik sinyallerinin sonucu oluşur diyor. Bakın burada dünya nüfusunun yaklaşık 10 katı derken 86 milyarı açıklamış. Yani burası bizim için ne? Bir ara söz. Hangisini çıkarttık biz buradan? C'yi çıkartmış olduk. Bu konuda yapılan son çalışmalar düşüncenin altında yatan elektriksel sinyalleri daha iyi anlamamızı sağlıyor diyor. Burada konan virgülün sebebi ne? Uzun bir cümle var ve burada özneyi belirtmek için kullanılmış. Yani B'yi de çıkarttık.
Basit bir düşünce bile beyinde şaşırtıcı miktarda etkinliğin ortaya çıkmasını sağlıyor. Beynin farklı bölgeleri ateşleniyor, belli bölgelere sinyal gönderiliyor. Bu sinyal trafiği de belirli merkezlerden yönetiliyor. Şimdi burada da sıralandırılmış cümleler var. Bunların arasına nokta koymak yerine virgül koymuş. Yani A seçeneğini de biz buradan çıkarttık. Ancak bizim metnimizde eş görevli sözcük veya sözcük gruplarını ayırmak için bir virgül kullanılmamış. Buraya kadar biz Aralık ayı örnek sorularını çözdük sizinle birlikte. Bir sonraki Ocak ayı örnek sorularında görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.